Cem Küçük, Rusya kafa olarak dağıldı. Ukrayna'yı işgal etmek için bir ay önce operasyona başlayan Rusya istediğini alamadı. Her yönden iyice sıkıştı. Geçen her gün hem manen aleyhlerine hem de madden. Franklin Roosevelt'in dediği gibi, savaş lükstür. Rusya birkaç günde işi bitiririm dedi ama olmadı. Savunma Bakanı Şoygu on beş gündür Rus ve dünya kamuoyundan uzak. Hastalığı varsa niye açıklama yapılmıyor? Hasta değilse neden Putin'in yanında değil? Bunların hepsini kamuoyu merak ediyor. Rusya yönetimi kafa kafaya olarak dağılmış durumda. Öyle ki dün Japonya ile egemenlik çatışması yaşadığı Kuril Adaları'nda askeri tatbikata başladı. Rusya'nın hafta içerisinde, Japon hükümetinin, Ukrayna'daki savaşla bağlantılı yaptırımlarını gerekçe göstererek, ikili barış müzakerelerini askıya alma kararı Japonları bile şaşırttı. Ruslar Ukrayna'da istediğini alsa böyle davranmazdı. Rusya'nın kafa olarak dağıldığının bir diğer göstergesi Dağlık Karabağ'da aldığı karar. Putin yönetimi Azerbaycan'ı Dağlık Karabağ'da Rus Barış Koruma Misyonu'nun kontrolündeki bölgeye girerek ateşkes anlaşmasını ihlal etmekte suçladı. Herkesi düşman görerek bir yere varılmaz. Yeni düşmanlar oluşturarak da sonuç alınamaz. Japonya düşman, Azerbaycan düşman. Peki elde ne var? Hiçbir şey. Rusya bu anlamsız ve saçma kararıyla kendisini ateşe attı. Halkı sefalete sürükleniyor. Açmazları büyüyor. Kaybedeceği bariz görülüyor. Suyun akışı belli. Bütün dünyayı karşınıza alarak sonuç alamayacağını belki Putin anlamıştır. Muhalif medyada son gelişmeler. Şimdiki Zaman programının nereden nereye geldiğini geçen yazmıştım. C H P içindeki kavga, medyalarına da yansıyor. Geçen hafta iki gazeteciyle daha yollar ayrıldı. Özlem Gürses ve Emin Çapa kapının önüne konuldu. Gülnaz Şırınga vakasıyla büyük skandala imza atan Özlem Gürses zaten vasat gazeteci olduğunu göstermişti. Bir de ihracat treni Çin'e gitmedi, demişti ama Çin'e gittiğini görünce de utanmamıştı. Kendi kitlelerini yıllardır yalanlarla afyonlayan muhalif medya iktidarda olsa birbirlerinin kuyularını kazarlar. Emin Çapa zaten zavallının tekiydi. Hiçbir şeyi izah edemeyen bu adamın ekranda olması bile C H P seçmeni için eziyetti. Diyorum ya, kitleyi yalanlarla afyonlamak dışında işlevleri yoktu. Ana akımdan kovulan bu gazetecilerin hepsi kafa olarak bitip marjinalleştiler. Hepsi birer küfürbaz olarak sosyal medyada varlıklarını devam ettiriyorlar ama itibarları sıfır. Muhalif gazetecilere birkaç önerim var. Birincisi, C H P dışındaki diğer muhalif partileri çok övmeyin. Meral Hanım'ı, Ali Babacan'ı ve benzeri. Çok överseniz kovulursunuz. İkincisi, C H P içindeki kliklere dikkat edin. Kılıçdaroğlu yanlıları, İmamoğlucular, Seyit Toruncular, Tuncay Özkancılar hepsi birer klik.
Herkesi az az övün. Sıkışırsanız Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'a sallayın. O zaman koltuğunuz sağlam olur. Ha bu arada, Ayşenur Aslan Hanım, dikkatli olun. Kapının önüne konulma sırası sizde. Kemal Bey sizden memnun değil. Bence haksız da değil. Facebook'ta paylaş, Twitter'da paylaş, Twitter'da paylaş.